Bunu belki programın sonunda sormam gerekiyor ama yeri gelmişken sormak istiyorum. Böyle bir 35 sene geriye gidebilsen, o zamanki İsmail Türüt'e Salarha'da, Rize'nin çarşısına bir yerde denk gelsen ne tavsiye edersin İsmail abi?
Derim ki oğlum etliye sütlüye karışma.
İşine bak.
Oku türkünü, parayı indir. <laughs> Parayı indir, bak keyfine ya.
Sana ne o bundan?
<laughs> Tabii. Yani bunu bana dostça, bak ama dostça anlatan yani sanatçı büyüklerim oldu Allah aşkına ya. Sen yetenekli adamsın. Bak bunu da diye mesela. Mesela Osman Yağmur Dereli ya rahmetli.
Allah rahmet eylesin.
Ya bana böyle, ya bana bak derdi ya. Allah aşkına ya sen ya çok güzel türkü okuyorsun, yazıyorsun ya. Ha bu işi yap da anladın mı? Ya karışma. <laughs> Böyle tabii öyle dostlar da vardı yani, anladın mı?
Evet.
Onlar da oldu ama o şey iş işten geçtikten sonra olmaz artık.
Evet.
Artık olmaz, bundan sonra olmaz öyle şey.